Kripto para borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Vay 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 vay.
Selam, ben Zafer Akçay.
Zafer abime bak. Hayırlı olsun Zafer abim.
Reklam kesintisiz yayına hoş geldiniz. Amerika ile başlıyoruz. İlginç değil mi? Ama sürücü Türk. O yüzden Samet sıkılıyor. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor, bir sağ yapıyor. Sonra bak ne oluyor?
Samet niye durdu? Samet niye tepki veremedi buna?
Sonra bak ne oluyor?
Of, çok geçmiş olsun.
Şimdi size anlatacağım ne olduğunu. Dur. Samet iyi. Ellerini kolları kontrol ediyor. Çok başarılı bir hareket bu. Bilinçli bir sürücü.
Pantolonu gördünüz mü bak.
Tamam, iyi. Ne olduğuna inanamayacaksınız. Niçin olduğuna daha doğrusu.
Neden?
Buna çok dikkat edin lütfen. Bak şimdi. Gelsin Samet. Şimdi. Heh. Tamam,
Bu kilitlenme dedikleri şey mi oluyor acaba?
bunu kabul edersiniz etmezsiniz sorun değil. Karşıdan gelen motorcuya bakın. Samet ona selam vermeye çalışıyor. Ya vermeyin bu durumlarda selam. Bak elle selam. Sonra elini daha atarken gidona öndeki araba çoktan fren yapmış. Ne yapsın?
Çok geçmiş olsun.
Yani şimdi şu selam ver. Yatmış adam virajda selam vermeye çalışıyor. Verme, tamam aldık kabul ettik. Verme, geçmiş olsun.
Abi motorda özellikle, hani arabada da aynı muhabbet var ama motorda daha da dikkat etmek lazım çünkü ip üstündesin ya. Bir yanlış harekette hayatın yani direkt kayabilir. Çok geçmiş olsun.
Devam edelim bakalım Eyüp'le. O da ara dere yapacak mı acaba?
06.
Gidiyor şimdi buradan. Sağdaki arabaya ne kadar yakın geçti. Güvenlik balonu. Of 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 of. Gördün mü karşıdan ne uçtu geldi? Bunun çok benzeri Instagram'da dolaşıyor.
O siktir la.
Bir böyle iş makinesinden kopuyor geliyor. Bizim neyimiz eksik?
Bu nasıl bir şanssızlık oğlum?
Biz de yaptık. Bak şimdi. Sağdan geliyor cisim. Neyse kamyonetin arkasında bir şey var.
Onun çatısı kopuyor değil mi?
Yavaşlattım.
Forklift mi o ne la?
Bak oradan uçmaya başladı şimdi. Tavanı uçuyor onun. Plastik bir parça. Ve uçuyor döne döne.
Melih abone olmuş, hoş geldin.
Eyüp'ün yapabileceği hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ne yapabilir abi adam?
Umuyorum giyinmiştir, tam kıyafet vardır diye aklımdan geçirdim bunu seyrederken.
Şanssızlığa bak.
Çarpıyor ve Eyüp yerde.
Allah korusun. Çok geçmiş olsun.
Bakın bunlar hakikaten binde bir ihtimalde olsa başınıza gelebilecek şeyler.
Harbiden la.
İşte o yüzden çırpınıyorum, aman giyinin. Devam edelim. Ha, burası Water Garden'ın önü. Motorcu cenneti oldu orası biliyorsunuz. Bakın motorlar geçiyor
Vay be, vay be. Ah lan. Tuğkan abi burada mısın? Her gün şuraya gidiyorduk be abim. 3 ay boyunca.
falan. Onat da ilerliyor burada. Bir U dönüşü yaptı. Yasak. Öndeki beyaz araba. Bir fren falan. Onat da gidiyor. Beyaz araba iyice yavaşlıyor. Onat ne yapıyor? Sağından geçmek için hamle yapıyor.
Kaç tane işaret var bak. Bunu yapmaman için Onat kaç tane işaret var. Onat ne yapabilirdi? Bakalım.
Motor sürerken aşırı şekilde dikkatli olacağım baba, bu belli yani. Hani yapılmayacak her hareketi tahmin edip ona göre sürmen lazım. Bu motor çok riskli ya Türkiye'de.
Bak şimdi arabanın freni yandı mı? Dümdüz gidiyor. Niye fren yapsın burada? Çünkü yer arıyor. Ya park edecek.
Bir yere bakıyor, sağa sola bakıyor.
Bir daha yandı. Bak bıraktı.
Insta'daki daha korkunç ne o?
Bir daha yandı frenler. Ve sağda boş alan var. Ataşehir'de boş park yeri var orada. Kaçırır mı? Döner mi Onat'cığım? Ne işin var senin orada? İpuçlarını birleştirin.
Vallahi öyle ya, doğru söylüyor. Dikkat edeceksin abi.
Yine trafik, yine trafik. Umut'la sürüyoruz. Umut sağ tarafı gözüne kestiriyor. Ha, öndekine bak. Öndekine bak.
Abo <laughs> polise çarptı la.
Polis arabasına da böyle çarpılmaz.
<laughs>
Ha? <laughs> Seyredelim. Bak şimdi öndeki aracı Allah aşkına.
Bugün şanssızların videosu herhalde.
Motora bak öndeki. Kamyonun kasasına gidonu çarpınca merhaba polis amca, ben geldim.
Bir yıldız bu, bir yıldız, iki yıldız değil.
Onlar da muhtemelen hoş geldin demişlerdir.
Hoş geldin.
Yani o arkadaş kim bilmiyoruz, geçmiş olsun tabii ama ya bedevi durumu ya. Emre ile devam. Bağdat Caddesi burası herhalde.
Bağdat buraya.
Emre sürüyor. Önde trafik tıkandı. Emre bir makas. Hop bir daha dedi şurası bana açık dedi. Oraya da geçeyim dedi. Oraya da buraya da geçeyim.
Oradan da geçecek, sola gidecek.
Bayılıyoruz bu işleri yapmaya. Bak şimdi sola geçti. Şimdi sağa geçecek.
O araba bak Audi'ci duracak. Taksi mi çarpacak?
Tamam çok güzel, hadi bakalım gidiyor. Kimseyi rahatsız etmedi şu ana kadar galiba, değil mi? Ancak Emre bu ne? Emre bu ne? Adamcağızı düşürdün. Doğru yaya geçidi değil falan ama yani işte yaya. Bak şimdi ta buradan videodan ben o adamın hareketlendiğini görüyorum arabanın çaprazında. Canlı canlı
Evet bak gözüküyor abi işte, bu yüzden dikkat. Çok dikkatli olmak lazım. Allah korusun.
haydi haydi görünüyor. Bak buradan da görünüyor adam. Şimdi Emre'cim sen burada gaz kesip fren yapsana. Adam çıkmış.
Gerçi bu arada evet geç görmüş.
İşte Emre
Daha burada yeni görüyor.
ne yapabilirdi? Etrafına iyi bakabilirdi. Ama Bağdat Caddesi'nde de çok fazla dikkat dağıtan şey olabilir tabii.
Analiz.
Değil mi? Çok güzel şeyler var orada, mağazalar falan.
Geçmiş olsun.
Doğru. Görmedim dedi adamcağız. Ne yapsın? Bir de kaldırmaya çalışıyor bak. Emre utan utan. Kadir'le devam edelim.
Ne kadar net lan video. Bir motorcu videosunun ilk defa bu kadar net olduğunu gördüm.
Şimdi aşağıyı seyredin. Ya bu video beni benden aldı derler ya, öyle bir video.
Ne oldu Zafer abi?
Karşınıza neyin, kimin, ne zaman çıkacağı belli olmaz arkadaşlar. Ya bunu tahmin etmek çok zor. Bak bak bak.
<laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Deliye bak la.
Allah'ım akıl ver yani ne diyeyim. Bak. Bu ne
Gard alıyor, yumruk atmaya çalışıyor la.
ya?
Deli lan.
Bu ne? Kadir'e saldırıyor. Yumruk atacak. Tipe bak.
Ana deli.
Yani temkinli olun.
Bir de guard falan alıyor.
Anılcık aralardan derelerden. Bak ben tasvip etmiyorum. Bana diyorsunuz ya kızın onlara diye kızmak. Ha, ne haddime kızmak değil ama ben tasvip etmiyorum. Böyle bu kadar dar alanlarda bunları yapmayın. Kendinize
Bak taksici durdu, yaya geliyor.
ve başkasına zarar verirsiniz. Ya Anılcım düştü. Ne o? Kapı açıldı. Bak şimdi gidiyor. Durduracağım şimdi. Bak kapının açıldığı belli.
Görülüyor.
Şimdi sen
Ama Zafer abi buna da çok dikkat... Ya ama dikkatli olmak lazım. Haklı abi Zafer abi.
ama bunu ararsan görebilirsin. Orada arabanın kapısı aralandı belli. Şimdi daha çok belli artık. Şimdi Anıl'ın bunu araması lazım. Sağda park etmiş araçlar varsa arkadaşlar ya kapısı açılır ya yola çıkar. Şimdi bunları öngörmeniz lazım. O zaman kapılara daha dikkat lütfen.
Zor harbiden. Abi full full fokus olman lazım demek ki.
Akşam vakti bakınız şimdi oradaki beyaz ticari araba gibi duran arabaya bakın.
U mu çekecek?
Şimdi Başar geliyor arkadan motoruyla ama araç dönüyor. U dönüşü yapılmaz. Yasak. Yasak oradan U dönüşü yapmak. Nereden biliyorum? Gel göstereyim sana da. Bak şimdi başladı ya dönüş. Başar da geldi oradan. Bak şimdi durdurdum. Burada ne var?
Çift şerit var.
Çift çizgi.
Yani ortada kaldırım var demek.
Çift çizgi. Yani karşıya hiçbir surette geçilemez. Bölünmüş yol orası artık. O çizgi demek ki orası bölünmüş yol. Geçemezsin. Nasıl U dönüşü yapıyorsunuz
Orada yapay kaldırım hayal edeceksin çift çizgi ise.
oradan? Olmaz yani. Lütfen dikkat ama. <laughs> Yusuf sürüyor.
Hızlı gidiyor gibi.
Niye emniyet şeridinde? Ha bu arkadaşa selam vereceğim derken ne oldu?
Kaçta gidiyor lan o?
Niye emniyet şeridinde? Ha bu arkadaşa selam vereceğim derken ne oldu?
Kaçta gitti oğlum?
Füze geçti aradan. Ha? İkisi birden söyleniyorlar aradan geçene.
Yalnız şu arabayı çok iyiymiş motor.
Bak durdurdum. Aman Rossi'ymiş ama aradan geçen. Tanımadı tabii çocuklar da o yüzden korkmuşlar. Rossi o Rossi kaskından tanımadınız mı? Böyle Rossi'ler çok ya. Bunlar Rossi'cik.
<laughs> Rosicik.
Devam edelim. En sevdiğim yollardan biri ve şu an çok üzgünüm. Hatay burası. Samandağ gidiyor o yol. Çevlik. Gördünüz mü? Burası bisiklet yolu. Çok güzel bir yol bu yol.
Yalnız öldürür ha.
Fakat bu
Arabaya da çok zarar verir, motora da çok zarar verir.
demirleri sökmüşler. Arabaları oraya çıkarmak için muhtemelen. Bu benim tahminim. Yanlış olabilir. Bunlar demir arkadaşlar. Bakın yol boyunca. Arabaları buraya çıkarabilmek için bence o demirler sökülmüş.
Demir ha.
Aha ne beklenir?
Ne beklenirdeyiz Berkcan'la. Hadi bakalım gidelim. Yine sıkışık bir trafik. Durdu. Kırmızı ışık falan, yeşil ışık. Durdurdum.
Ankara.
Ve sordum, hazır mıyız ne beklenir bulmacasını çözmeye?
Ben yaya bekliyorum.
Hazırız. Çözün bakalım o zaman.
Ben yaya bekliyorum Zafer abi, yaya bekliyorum.
Çözenlere çikolata. Ya bir araç önünü kapatıyorsa oradan her şey çıkabilir. Çıkar mı? Çıkar. Muhammed'le sürelim. Yeşil yanıyor. Muhammed devam ediyor. Ne beklenir? Önden, arkadan, sağdan, soldan.
Vallahi abi kırmızıda geçen şuradan hızlı bir araba beklenebilir veya şu yaya aniden yaya girebilir.
İyice bakın bakalım. İleriden falan, şu araba falan. Ya o çıkar o. Ve devam eder.
Aa vallahi geliyor.
Gelir gelir üstüne üstüne böyle.
Geliyor hala araba.
Böyle gelir böyle. Abdullah sürüyor. Kırmızı ışık yanıyor. Yavaşlıyor Abdullah. Yeşil yandı. Devam ediyor.
Kırmızı araba geçecek.
Hadi durdurduk bakalım. Ne beklenir?
Kornaya bastı.
İpucunu da verdim.
Araba geliyor.
Artık bunu bilin lütfen.
Mik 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 dedi, araba kırmızıda geçiyor.
Ve bunu bekleyin. Yani yeşil bana yandı. Yol benim hakkım. Ha.
Aa taksici.
Anlatırsın derdini doktora hastanede. Yol benim hakkımdı dersin o zaman. Kadir.
İstanbul'da
Sağ şeritten gidiyor Kadir. Gayet güzel, her şey yolunda. Var mı bir şey? Beklediğiniz bir şey var mı?
Şurada bir fazla bir fren lambaları yanıyor.
Aynalara bakalım ama arkayı tam göstermiyor.
Şuradan bir şey bekliyorum.
varsa.
Ya önde kırmızı araba yavaşladığı için bu beyaz araba da şak diye sağa geçiyor. Çünkü kırmızı araba orada duracak.
Utandık.
Ar olanlar, içinde ar duygusu, yani utanma duygusu olanların bölümüne geldik. Şimdi bak skuterlıya bak. Yaya geçidi orası değil mi? Elektrikli bisiklet, yaya geçidi orası. Bir skuterlı arkadaşımız daha geldi. Yaya geçidi orası.
Kimse bak durmuyor ha.
Yaya. Hani yaya. Başka gelir mi? Yok artık değil mi? Bak bir tane daha geldi.
<laughs>
Yaya geçidi. Arkadaşlar hatırlatıyorum. Bak yaya geçidi. Ha, siz yaya mısınız?
Hiçbirinin umurunda değil.
Evet, iki teker. Devam edelim. Bak şimdi bak bak. Bak hop teker abi.
<laughs>
Şimdi bunun için ay be hakkını verdi. Skuterla bilmem ne yaptı.
Hakkını verir.
Peki dengesini kaybetse, şu çocuklara çarpsa aynı şeyi söyleyebilecek misiniz? Hakkını verdi diyebilecek misiniz? Ya da sizin başınıza gelse, size çarpsa hakkı falan yok o işin.
Zafer abi haklı.
Gitsin pistte yapsın, kapalı alanda yapsın.
Doğru.
Bak kızdım. Vedat Allah aşkına şuna bak. <laughs> Öndekini yine bağlamışlar. Hayır, bağladılar.
Öndekini <laughs> bağlamışlar.
Üstte ne işin var senin? Arkadakinde ne bağ var ne bir şey. O direkt tutuyor. O motoru tutuyor. Yahu
Ani bir şey de ölür la, Allah korusun.
düşersiniz. Aa, üstüme iyilik sağlık. Ha, bu videoda susuyorum. Hatta ben içeri gidiyorum, siz seyredin.
Bak orada tekerine bir şey sallanıyor. Sağ tarafına bak. Tekerine bir şey sallanıyor. O oradan çıkar dişliye dolanırsa yapışır kalırsın. Onu toparla. Bere gibi bir şey var orada. Aha. Görmüyor musun?
Ne ola? Ana harbi bir şey var lan orada.
Oğlum kilot la bu.
<laughs>
Vitese tak motoru. Vitese bas. Heh tamam. He.
Iy! Kilot ne? <laughs>
Oğlum birinin iç çamaşırı.
Iy!
Öldü. Vallahi bilmiyorum.
Geldim ben, bir şey kaçırdım mı? Eğlendiniz mi? Artık ciddi olalım. Sizi ciddiyete davet ediyorum. Şimdi Tayfun gidiyor da tünelde 125'e gidilir mi Tayfun'cum?
Kuzey Marmara mı bura?
Gidilmez. Neden gidilmez? Çünkü içeride her şey olabilir. Bak ne var orada? Koskoca bir kaplama, lastik parçası. Tünellerde yavaş, tüneller karanlık. Ümit gidiyor ama şu soldaki arkadaşa bakın, sol şerittekine. Beyaz araba girdi arkasına. Bak Allah aşkına, tacize bak.
Baba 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 baba.
Ha, ileride, tabakhane ileride sevgili dostum. Yetiş
Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsunuz la? Hiçbir korkunuz yok. Adam bir anda kaysa altına girse ölür lan adam.
oraya. Ha. Emrecan Bozkır'da sürüyor. Neresi burası hakikaten ya? Güzel yer ama ha, Bozkır.
Ankara.
Kavşağa gelirken oradan bir araba döndü. Ya şurada kavşak var, şuradan dönsene. 50 metre gitmeye üşenen insanlar olduk ya. Gelene bak gelene.
Harbi ha. Lan.
Geliyor gelmekte olan. Bak bak.
La dayı ya ben şunu anlayamıyorum ya baba. Diyelim zır cahilsin. Tamam mı? Ters yöne girdin. Amına koyayım emniyet şeridinden niye gitmiyor? Amına koyayım yanlış oldu da. Neden ters şeritten gitmiyorsun? Yani şu emniyet şeridini niye kullanmıyorsun bari? Tamam zır cahilsin belli. Neden şuradan gitmiyorsun bari hani? La şuradan bir araba gelse 200'de Allah korusun.
Al. Yönmüş, tersmiş. Şimdi babanın tarlası mı desek evet diyebilir. O yüzden diyemiyoruz yani. Burası onun. Emre ile sürelim. Evet, bu arkadaşım telefon bir şeyler yapıyor. Emre de gözü onda bir yandan, çünkü yaya geçidinde sakat bir adam, özürlü bir arkadaşımız var, amcamız var.
Ne yaptı la o?
Yol veriyor Emre ama başkası da yok. Diğer iki motorlu geçti gitti.
Artık komik bölümleri var.
İzmir'deyiz, Göztepe. Bak şimdi soldakine bak, camdan kafayı çıkarmış olana bak.
Lan.
Dur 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 bak. Aynaya da elini koymuş,
O hiç korkmuyorsunuz mu köpek düşecek diye?
keyif yapıyor. Belli ki motorcu o.
<laughs>
Motorcu bir köpek o. Alışmış. Keyif yapıyor adam. Rüzgarı hissediyor. Bunlar ne yapıyor? Hadi bilin. Himmet yolladı videoyu. Ne yapıyor bu iki motor? Öndeki arabayı itiyorlar.
Arabayı ayaklarıyla ittiriyorlar.
Ya bunun tersi olur. Ya iki motor <laughs> bozulmuş arabayı itiyorlar ya.
<laughs>
Şu laf var ya işte, başka ülkede yaşayamam falan.
Orta abone olmuş, hoş geldin.
Çok doğru bir laf. Çok doğru.
Burada ne oluyordu? Bunlar üç kanki yan yana duruyorlar. Şimdi bak ortadaki skuterli olan diğerine espri yapacak. Böyle gazıyla falan oynayacak ama asıl sağdaki ona yapıyor. Bak şimdi bak. Bir de skuter ya.
<laughs>
Bir de skuter ya.
Yapışıyor diğeri.
<laughs> Skuter ya hemen gidiyor. Yapmayın öyle şakalar ya.
Çok korktu.
Geldik dersimize. Yüksel sürüyor.
Biraz hızlı gidiyor gibi.
Durdurdum. Soru soruyorum şimdi. Bakın burası bir yaya geçidi değil mi? Yaya geçidi. Tabelalar var. Yerde çizgiler var. Yüksel buradan kaçla geçmeli?
30.
Maksimum süreti kaç olmalı yasal olarak? Burada bir de tek parmak fren var ya, bak karşıdan gelen araba tek parmak. Arka fren takır takır ABS çalışıyor. Ön fren tek parmak sıkıldığı için fren mesafesi bu kadar uzuyor. Ben karışmam tabii size de, yani bununla yeterince güç veremeyebilirsiniz.
Giriyordu ha. 30'muş bak.
30 cevabını aldınız mı? Yaya geçitlerine 30'la yaklaşmak zorundayız. Biliyor muydunuz? Bak şimdi gidiyor, yapıştırdı vallahi. Oo paşalar gibi.
100.
Durdu. Ne bu? Yaya geçidi.
Yaya geçidi.
Kaçla gidiyor? 106. Kaçla gitmesi lazım? 30.
30.
Bak yayalar geçiyor şu bu. 30. Bulvar geniş olabilir. Önemli değil. Bu tabelayı gördüğünüz zaman yavaşlamaya başlayın. Yaya geçidinde 30'a kadar düşmüş olun. Kaça? 30'a, 30'a, 106'lara falan değil, 60'lara, 70'lere değil, 30'a kadar düşmek zorundasınız yasal olarak.
30. Aldınız mı dersi?
Bırak yasal olmayı her şeyi, bir yayaya çarpmak ister misiniz?
Diyarbakır burası.
Şu yaya geçitlerini artık bir öne çıkaralım ya. Medeni bir davranış. Yaya, hepimiz yayayız. Sen değil misin motorcu arkadaşım? Yaya değil misin sen? Sana da yol verilsin istemez misin?
İsteriz abi de işte yol verince de çarpıyorlar ya.
İstersin. O zaman sen de yol vereceksin. Bu kadar. Kendisine yapılmasını istediğin şeyi başkasına yap. Yapılmasını
Öyle bu arada şu an Türkiye'de sen medeni medeni yol vermeye çalış arkada pat bir koyarlar.
istemediğin şeyi de başkasına yapma. Düstur budur bizde. Anlaştık mı? Şimdi bu videoyu kesintisiz olarak izlediniz. Yani hiç kesinti olmadı. Araya hiç reklam için bir kesinti
Mert seni Ankara'da göreceğiz arabanla. Ne alacak la?
yapılmadı. Çünkü güvenli sürüşü iCrypex destekledi. Bu yüzden olmadı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu sayede tabii Prime üyeler buradan anlamıyorlar belki bir şey. Çünkü onlar baştan para yatırdıkları için kesintisiz izliyorlar ama çoğunluk, büyük bir çoğunluk Prime üye değil YouTube'a. O yüzden reklamları izlemek zorundaydılar. Ama şimdi iCrypex sayesinde bu zorunluluk ortadan kalktı. Teşekkürler bir kez daha. O zaman ne diyoruz finalde? Hadi iyi sürüşler.
Türkiye'nin
Ha herhalde sponsor olduğu için premium olanlar zaten reklamsız izliyordu ya. Sponsor olduğu için reklam koymamış araya Zafer abi. Vay mantıklı ha.
kripto para borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sundu.